Allahu Teala'ya imanı bir parça kamil olanlar, Allahu Teala'nın yarattıklarını, kullarını çok sevmeleri icap eder. Çünkü onlar Allahu Teala'ya nispet ediliyor. Allah onları yarattı. Onlara yapılan her iyilik onların sahiplerine, Mevlasına demektir. Bunun için Allah Teala hadis-i kutsi'de buyurur ki, kıyamette kuluna soracak Allah Teala, ey kulum, sen şimdi benden merhamet istiyorsun, af bekliyorsun, mağfiret bekliyorsun. Ama ben aç oldum, beni yedirmedin. Elbisesiz oldum, beni giydirmedin. Hasta oldum, beni yoklamadın. Şimdi nasıl benden istiyorsun? O kul taaccüp edecek, şaşıracak. Ya Rabbi sen nasıl aç olursun? Nasıl elbisesiz olursun? Nasıl hasta olursun? Sen o azametinle, o büyüklüğünle bütün bunlardan mukaddessin, müberrasın. Ben burayı anlayamadım ya Rabbi. Allah Teala buyuracak ki, eğer bir aç kulumu yedirseydin beni yedirirdin. Bir çıplak kulumu giydirseydin beni giydirirdin.
Ne güzel ya.
Bir hasta kulumu ziyaret etseydin beni ziyaret ederdin. Çünkü onlar benim kullarımdır. Onlara yapacağın her şey bana olacaktı. Şimdi hiçbirini yapmadığın halde nasıl bunları benden istersin? Onun için hani Erdoğan çok der ya, yaratılmışı sevdik yaradandan ötürü.
Evet dedik.
O şiirin başı var. Elif okuduk ötürü. Ötürü var ya, Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü. Yaratılmışı hoş gördük, yaradandan ötürü.
Anlamadım ama.
Şiirin başı. Elif okuduk ötürü diyor. Ötürüyü elif okuduk, yanlış okuduk.
Ha.
Pazar eyledik götürü, paramız yoktu. Götürü bir pazar ettik. Verirse verir, vermezse vermez, alabilir miyiz, alamaz mıyız?
Ama yaratılmışı hoş gördük. Bütün onlara o dünyalık imkanlarımız yok idi. Ama yaratılmışı hoş gördük Yaradanından ötürü. Allah Teala'dan ötürü yaratılmışları hoş gördük. Bu kafirleri hoş görelim manasında değil. Belki merhamete onlar da girer. Haram olmayan merhamete onlar da girer.
Evet.
Fakir olan kafirlere sadaka vermek de caizdir. Zekat verilmez.
Evet.
Zekat ibadettir.
Hı.
Kafirle olmaz.
Hı.
Ama sadaka daha hafiftir, iyiliktir, ihsandır.
Evet.
O kafire de olur. Onun için Allah Teala'nın kullarını Allah için seven Allah Teala'yı sevmiş olur. Ya ne buyuruyordu Peygamberimize Allah Teala? Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Ey Habibim, o kullarıma de ki, o kullarına, o insanlara de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Allah Teala'nın kullarını sevmesi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmaya. Peygamberimiz ne kadar cömertti biliyor musun? O kadar cömert idi. Vefatı zamanında bir tane altını vardı. Tek.
Evet canım benim.
O altını Hazreti Ayşe validemize diyor ki evden çıkar o altını ver gitsin. Hazreti Ayşe'nin de kucağında Peygamberimiz.
Allah Allah.
<laughs> Kalkamıyor ya Hazreti Ayşe validemiz. O sırada Hazreti Fatıma geliyor. Hazreti Fatıma'ya Hazreti Ayşe buyuruyor ki şurada bir altın var. Baban onun verilmesini istiyor. Al da bunu götür ver. Evde hiçbir kuruşumuz kalmasın.
Hesap vermemek için. Onu da hesabı.
Dünyalık hiçbir şeyimiz olmasın. Dünyaya ben öyle geldim. Hiçbir şeysiz. Ahirete öyle gideyim.
Allah.
Şimdiki insanlar çok değişti yavrum. Çok değişti. Paraları kadar, imkanları kadar rahatlar, kıymetliler, böyle yapmacık kıymetleri var.
Hı.
Hakiki değil. Sureta, şeklen kıymetleri var. Onun için de o ellerinden alınınca çok üzülüyorlar. Halbuki Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh üzüntülü olarak Peygamber Efendimiz'e geldi. Ya Resulallah, üzüntülüyüm dedi. Hayrola ne oldu?
Ya kervan geliyordu Şam'dan, 8 tane mi 10 tane mi ne deve yükleriyle beraber eşkıya bastı hepsini. Develeri de aldı, eşyalarını da aldı götürdü. Mahvolduk. De Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki ona, Abdurrahman bin Avf'a, ya Abdurrahman, ben zannettim ikindinin sünnetini kılmadın da ona üzülüyorsun.
Ay aa, o kadar yani dedi.
Din işleri o kadar mühim. Bak, ben zannettim ikindinin sünnetini kaçırdın da ona üzülüyorsun. Dünya malıdır, gider gelir, üzülme. Ya.